Evet arkadaşlar, hep videomuza hoş geldiniz. Bugün benim videomu izlemenizi istiyorum. Roblox videosu. Şu anda oyuna başlayacağım. Polis olmak istiyorum. Biraz suçlu yakalamak istiyorum çünkü hiç param yok.
Neymiş? White Simulator.
Evet. Ben polis olmayı seçiyorum. Arabam bu. Telefonu açma. Arabam. Gerçekçi gibi oynamaya çalışacağım. Birazcık. Görmüyorum biraz. Heh, şöyle. İyi oldu. Buraya doğru gideceğim. Şu anda hiç suçlu yok. Şurada görebilirsiniz. Ama hiç yok. Şimdi havalanmaya hazır mısınız? Havalandık. Hayır ya. Hop. Çarpıştık. Ama bir şey olmaz. Devam edebiliyoruz. Şuradan bir havalanma yapacağım. Ama yetişir mi bilmiyorum. Yetişti. Huhu. Uçuyoruz. Yarış yapalım. Yapalım bence. Ben yarış yapacağım. Ama dördüncü olacağım kesin. Aa, başlıyoruz yarışa.
One, go, go, go!
Oha, adam havaya uçtu. Döneceğiz. O sarı işaretleri değmemize gerek yok. Değmeden de geçebiliriz. Şu anda yarıştan iptal yapmayacağım. Para kazanacağız çünkü. Arabam patlayacak şimdi. Bayağı bir bastım gaza. Kilometresi şurada. Allah! Araba çarptı. Abi çocuğa yetiştim. Oo, geçtim onu. Ha ha, geçtim onu. Ha ha ha. Arkadaşlar şu anda o arkamızda kaldı. Şu anda önde. Arabanın sesini duyuyorsunuz. Kaçıncı oldum? İkinci oldum. Oo! Bir arkadaşımız üçüncü oldu. Ama ben yine de ikinci olsam bile rahatım. Oo, paramıza bakın şurada. Haritanın üstünde. Oo, bayağı bir para kazandı. Dur şuradan bakalım kendi paramıza. Araba gitmiyor. Ben şu arabadan bir ineyim de rahat olayım. Şöyle.
Tamam ya. Şöyle. Pet Simulator olur mu? Sıra ikinci videomuzda.
Bu arada isim, Roblox'taki isim.
Şuna gireceğim. Evet. Sıradaki oyunumuza geçelim. İsmi neymiş? Şurada yazıyor.
Pet Simulator. Bu hayvan simülatör.
Pet Simulator. Evet. Ama benim bayağı bir petim var. Dolu bir pet.
Bitti. Bitti.
Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz ama size efsane bir şey göstereceğim. Envanterimde bir de en uzaktaki yerimi göstereyim. Roketi geldim. Hatta uzay istasyonunda bir tane büyük altın sandık vardı. Ona bile girdim. Şu anda koşturuyorum. Keşke ışınlanma olsaydı hemen size gösterecektim de ışınlanma yok. Tekrar ya istemiyorum ya. Pet falan iste istiyor musun? Pet, pet versene bana diyor. Benim petlerim de böyle. Bunları da uzaydan aldım. Bütün petleri buradaki üstteki. Sizlerle birlikte tekrar uzaya gidiyoruz. Aslında hiç uzaya gitmedim. Siz, sizle video çekmek için. Şu anda hep buradalardayım. Uzaya yakın yerdeydim. Karşımızda büyük bir sandık var. Biliyorsunuz ondan da altın çıkıyor. Ben de böyle başka şeylere başladım. Yeni bölümler açmaya başladım. Başka bir bölümler daha çıkacak. Uzunlarını daha gösterebiliriz. Çok var daha. Oo, bayağı olur. Arkadaşlar para topluyorum. Ya yeter atmayın yeter. Alamıyorum, göremiyorum. Sonra bir kızacağım oyunda size. Aa, yeni bölüme geçti. Bayağı bir bölüm kastık ama. Ay, şuraya geçelim.
Yedi.
Şöyle.
Yedi.